Şimdi taş eve biyolojik ekosistemli böyle bir gölet yapacağız. Lepistesle aynı. Dişileri özellikle çok benziyor.
Sade renkli.
Sadece renksiz. Yani lepistesler kadar canlı renkleri yok.
Bu ötekiler renkli, bu renksiz.
Bir de normal sazan da var.
Şu bitkiler güzelmiş bak.
İşte bu saz, bunu ilk gittiğim gibi gördüm zaten hemen.
Bak bakayım bana. Pişt. Tamam, çekmeyeyim o zaman ben seni. Hayır.
Anlaştık. Tamam.
Böyle değil mi? Artık yükselecek mi? Altına
İnce taş falan bir şey vereyim mi?
taşlardan şu büyük taşı versene elime. Heh. Ondan dedim işte boyunu tam ölçü almamız lazım.
Ay şu çok güzel.
Bu mu?
Alttaki.
Bu parlıyor güneşte.
Süper.
<laughs> Tamam böyle. Bak şimdi böyle tam dayayacağız. Tamam mı?
Motoru nereye koyacaksınız?
Aşağı. Onu koy oraya, ben şimdi yer
Onu şey yapar. Onu gene oynatır.
Motoru mu?
Onu gene oynatır.
Sen koy bakalım. Bak beri alabilirim.
Bu çok güzel oturuyor da.
Hı. Tamam. Sen de buraya koy bakalım. Tamam. Tamam. Şimdi yanlarını iri taşlarla şeylerle dolduralım.
Ben şu
Değil mi?
biraz daha.
Onunla oynayacağız. Daha onunla şey yok. Hepsinden daha deneme.
O kütüğü ne yaptık ha? Tolga aşağıdaki kütüğü de buraya getirsene.
Bir dakika. Hangisini?
Kütüğü şuraya, şu şeyin yanına koyalım. Hem çiçek dikem.
Buraya mı? Hani farklı bir yerde daha durmasın mı?
Ya da o öbür kütüğü mü getireceğiz? Nereye getireceğiz öbür kütüğü?
O orada da durabilir.
Öbür kütüğü nereye getireceğiz?
Hangi? He. Onu işte.
Şu tarafına koyalım mı?
Ha? Ya buraya ya da şuraya olabilir.
Hayır, şeyi saklasın.
Kapatmak için. He aynen.
Önüne o.
Şuraya olabilir böyle. Ona da çiçek ekeriz. O orada dursun yine ya.
Tamam.
Çakıl yapacağım ya oraları. Şu bölge çakıl olacak.
Tamam ben de
Gelin ben de.
Şimdi bunları ben şey için kullanıyorum. Şu taşları böyle
Sabit kalsın mı? Aa, yıka yıka yıka. Canım. Ama bu ne böyle? Ay çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Yemeği
şöyle koyacağım.
İbrahim abi 5 dakikaya kadar çay içmeye gelin.
Karşıma geçip de bana bakardın, cennet gülü gibi bir aşk kokardın. Bir saat gelmesem yola bakardın.
Temiz su koyalım mı?
Bak bak. Şelaleye bakın.
Temiz su getireyim mi?
Bakın siz.
Tamam.
Bak.
Bak yine yollara ağla sevdiğim. Akşam oldu yine, sardı karanlık, kuş tüyünde yatak
Elin neden yıkmıyor bu?
olur samanlık.
İçine girip oynayacak mı biraz daha bunu?
Sardı yüreğimi
Sıcak su.
zalim ayrılık, beni hayal eyle, ağla sevdiğim.
Tamam bekle.
Şuradan takan mı o?
Parladım şu an. Bana. Sana öyle mi dur dediler?
Al bakalım.
Bekle babaannen getirecek. Sen buraya gel.
Aa geldi.
Kablo hayır hayır hayır.
Aha geliyor.
Gel gel.
Gel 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 gel. Bunun içine gir. Bebeğim. Babamızın bir kalmadı. Suyu içinde zaten.
Su veriyor ya.
Pardon bile.
Ne? Su veriyor.
O zaman bir daha doldurup koyalım.
Altın şok geliyor herhalde.
Bence olmaz
Böyle tut bakalım biraz.
Yok yok.
yaparlar.
Çok gevşek.
Tamam, bunu bir şey yaparız.
Hep oradan vuruyor.
Telle.
Oo, bayağı sıcak. Çay.
Biraz şey oldu baba. Bunu ters çevirelim mi? O yük yerleri orada ya.
Sıcak değil. Al arabanı.
Oradan arkaya geri akar.
Bunlardan iki yediler.
Sıcak değil artık buz gibi oldu.
Teyzeye kopar dedim de yine.
Efendim.
Buralar şey ya.
Yalnız kibar davranın, bu gevşeyebilir.
Bu sağır mı? Bir baksana.
Yavaş yavaş yavaş.
Biraz daha iteyim mi? Sen oradan tut.
Dur orada otur, ben elimi yıkayıp geleceğim.
Ben de öbür tarafa yapacak ya. Uğraşma.
Öteki tarafta şey yarık ya. Geri gelir diye dedim. Çıkarayım mı?
Neyi çıkarayım?
Bak orada rahat giriyor ya, ondan
Girmeyeceğim bir daha havuza.
uğraşmıyorum.
Ama işte şuraları şey olur.
He?
Ta şurada kalıyor. Buradan
Biraz daha soğuk
Biraz
sudan geri akar.
koyayım ben.
dikine ya zaten, şey değil. Tamam. Yavaş aç ha. Tamam bırak. Ha, çukur yere indir.
Tamam bekle.
Tamam. Çok da yanma bu şey. Kopar bak sıcak silikon.
Buranın karpuzlarının hiç kaderi olmuyor.
Hadi bakalım. Dolsun da.
Geçen sene karpuz oldu burada, fırın yapmaya başladık. Karpuzlar kökenler mahvoldu. Bir daha bak. Hani çaylarını içinler.
Götürüyorum bacaklarını sen.
Hadi hasta olmuşsun sen.
Ama oğlum ya her şeye bağırma lütfen. Tamam suyun için çok güzel olur.
Hı?
Öleceksin.
Biliyor musun?
Siz bu işi biliyorsunuz ha, babalı oğlu.
Ne oluyor? Salak değil mi?
Takdir edilmek güzel.
Elini kaldırmayı. Ay ben seni, ben seni. Ay ben seni, ben seni.
Ben ne dedim de?
İsyanı kızmış, doldu kendini ya. Atleti mutleti yok mu?
Şurada koyunlar var da bir daha suyla dışarıdan olur.
Kamile, bunları içeri al.
Ama bu atlet gibi olsa daha üşümez bu. Oraya ne zaman?
Ay
Dedeciğim. Dedeciğim.
Benim aldığım poşetin içindeydi. Çıkarmadıysan. Çünkü poşetten çıkan da küçük değil.
Evet, geldi bir şeyler. Sen su mu döktün ha? <laughs> Neden benim umutlarım öldü?
Yo, geliyor bak işte. Ben sadece az geliyor diye koyayım dedim ama şeymiş zaten.
Heyecanlandı ya.
Kaderim böyle, bana sarhoş diyorlar, varsın desinler.
Toplayalım falan gibi bir şeyler dersiniz mesela.
Hı.
Sonuçta bir
Vardır ya. Aç bakalım suyu da. Bakalım nasıl olacak. Kapat. Böyle geliyor. Az geliyor. Soğuk bahçe akıyor.
Ne kadar kötü kirli ya. Bak şöyle yapacağız. Çamurlu suyu gidecek. Kumu gelmiyor zaten daha. Az bir kumda ne kadar kir var görüyor musun?
Belki kaldı.
Evet.
Şimdi temizlenir o. Değil mi? <laughs> Toprak var şimdi.
Vardır. Yıkarsak güzel olacak. Bak çok kirletiyor. Tamam bakalım bir dakika.
Yoksa kumsal yapacağım.
Baksana ne olmuş bak.
Bir de kirli var.
Bu kapkara yapardı suyu.
Bildiğin çamur olmuş bu.
Lav taşı veya pişmiş tuğlalarımızı böyle tül eski bir perdenin içine topladık biraz. Bunu bu şekilde saracağız dağılmasın diye, toplaması koyması kolay olsun diye. Bunu filtrede kullanacağız. Havuzun filtresinde. Şöyle.
Tam fazla da önemli değil. Genişleyebilsin, açılabilsin orada.
Aynen.
Suyu kaplasın.
Şimdi bunlar hem bakterilerin yaşamasına olanak sağlayacak boşluklarda, hem de lav taşı ve pişmiş topraklar bu sucul bitkilere çok faydalı. Onların şu damacanın üstünü kestik, ortadan delikler açtık. Onu kubbe şeklinde içine soktuk ki alttan gelen suyun önünü kapatmasın diye. Şuradan su gelecek, burada biriktikçe ilk önce bu lav taşlarına, pişmiş toprağa gelecek. Çözülürse suya gidecek ki suyu temizle şey yapsın, zenginleştirsin bitkiler için. Aynı sistemi bu elyaf parçalarını da yaptık. Sünger veya elyaf kullanabilirsiniz. Biz biraz sünger, elyaf karışık mı bilmiyorum. Sünger var içinde.
Sünger sadece sünger.
Sadece sünger. Bunu da taşın üstüne koyacağız.
İnce tortuları tutsun diye. Üstüne de bir taş mı var?
İşte üstüne de ağır bir şey koyduk mu?
Şu şey taşlardan koyabilirsin, beton.
Şimdi bunları, yani bu havuz büyük olduğu için şimdi filtre de büyük. Bu filtreyle şimdi bitkiler de ekeceğiz zaten. 3-4 ayda, 5 ayda, 6 ayda bile bile temizlenebilir. Ama yok şu ağzına gelen yeri biraz batıracağım.
Tamam abi yeter. Şey Havalanmasın yeter.
Aynen. Bunu da saklayacağız şimdi buraya. İşte bu filtreyi temizlerken en önemli nokta, dikkat edilmesi gereken şey, bunu mesela klorlu şebeke suyuyla temizlenmeyecek. Bu su, yani bu filtreler çıkarıldığında tortu birikeceği için içinde. Bunlar mesela havuzdan su alınır, başka bir kapta sok çıkar, hani temizlen, çok detaylı temizlemeyeceksin. Sokup çıkaracaksın suyun içine. Kabasını alacaksın, tekrar içine koyacaksın aynı şey. Çünkü o bakterileri öldürmek istemiyoruz biz. Bunun içinde bakterilerin o taşların içinde yaşaması gerekiyor. Bir durulacaksın, tekrar içine koyacaksın. Kabasını alacaksın sadece. Yoksa klorlu suda yıkarsan bu bakteriler ölür. Bu sistemi sıfırdan yapmaya kalkacaksın. Dengesini bozabilirsin suyun hani. Klorlu suyu değirmeyeceksin. Hatta hiçbir yere değdirmeyeceksin. Balıklarda bile koyarken klorlu su koymayacaksın. Bitkilerde de şunlar bunlar, suyları hep dinlendirip dinlendirip koyacaksın. Çünkü klor o bakteri kültürünü, yani yararlı bakterileri de öldürüyor. Biz de bunu istemiyoruz. Çünkü balıkların da bitkilerin de o bakterilere ihtiyacı var.
Birazcık da kuyu suyu ilave ettik. Daha sonra su ısınmıştır diye.
Biraz aşıladık suyu.
Serinlesin diye kuyu suyu, yeraltı suyundan koyduk biraz. Şu anda balıklarımız hala yaşıyor. Bunları.
Bunlar gambusyalar. Sivrisinekle mücadele için Amerika'nın güney kısımlarında aslında yerleri orası.
Lepistes denen bir balık.
Bizim hani devletimiz de bunlardan işte çoğaltıp bizim sularımızda da salıyor ki sivrisinekle doğal bir mücadeleye giriyorlar. Aynı şekilde aynısını biz de kendi havuzumuzda yapmaya çalışacağız.
Tabii yoksa burası sivrisinekten durulmaz.
Yani durgun su olduğu için sivrisinekler çok yumurta atarlar bu suya. O lavralar işte bu sinekler yiyecek. Zaten sivrisinek balığı diye geçiyor bunların. İsmi o Türkçe'de. Filtreyi buraya koyduk. Motorumuz bunun içinde olacak. Buradan şelaleye yollayacak. Buraya çakıl kaplayacağız ama çakıldan önce burada eski tuğla kırıklarını topladık. Bunlar şimdi pişmiş toprak olduğu için yani su bitkilerine gübre olacak. Bunlar çözüldükçe filtreye suyu çekerken bunlardan da çekeceği için o tozu çektikçe yüksek demir var bunlarda pişmiş toprakta. Diğer işte ne bileyim potasyum, magnezyum falan hepsini bitkiler kullanacak. O yüzden filtreye yakın yerlerde pişmiş toprak koyuyoruz, taş koyuyoruz. Onun üstüne çakılı koyacağız. Böyle renkli beyaz gri çakılları. Ama ilk önce ilk aşamada bunlardan bayağı bir buralara etrafına yığmamız lazım. Bir miktarını çıkış filtresinde de kullanacağız aynı şekilde.
Bunlar tuğla kırığı.
Aynen. Ya tuğla kırığı da olabilir, lav kırığı da olabilir. Bu kadar pişmiş taş varken, tuğla varken lav kırığı kullanmadık biz.
Aynen. Biz yolumuzda taşları attığımızda burada bunlar da vardı. Tarlanın içine seçip seçip atmıştık taşlarla beraber. Şimdi onlardan iki kova buraya gömüyoruz.
Lav kırığı kadar besleyici olmayabilir ama ben bunları da akvaryumlarda da kullandım. Gayet memnunum yani, bitkilerde o fark edilir bir şekilde büyümeyi görebiliyordum.
Aha, canavarım geldi. Dedeciğim.
Ah canavara.
Dedem, canım, paşam. Dur düşeceğim, dur, dur. Düşerim, dur, dur, dur. Bak baba çalışıyor, bak babayı çekiyoruz. Baba ne yapıyor sana? Balık havuzu yapıyor. Sen de balıklar yapacak burada bici bici, değil mi? Barlas'ın bici bicisi orada. Onu da dolduracağız sana gene. Onu da dolduracağım sana. Dolduracağım, yüzeceksin.
Şeye bırakmadın mı ötekini?
Toplarız ha.
Hı.
Diğer çok olursa diğer çakılı da az koymuş oluruz. Hani bundan çok olursa şişerse.
Hı hı.
Şimdi bak burası böyle doldu. Şuraya kadar.
Evet. Şimdi üstüne çakıl.
Şurada büyük bir taş var. Burada büyük bir taş var. O taşlar tutuyor onu.
Hı hı.
Şurada bir tane koydum yere. Şurayı biraz şey yaparız. Büyük taşlardan atarız gene. Çünkü altlarda da boşluklar kalsın taşlar arasında. O boşluklarda da işte bakteriler yaşayacak bunların arasında. Amonya işte nitrata çevirerek o azot döngüsünü o bakteriler sağlayacak. Onlar da çakılın altında o büyük boşluklarda yaşama şansı buluyor. Bu şekilde yapmazsak dengesi çok çabuk bozulabilir.
Kötü koku yapar.
Aynen, koku yapar. Bitkiler sayesinde o azot döngüsü olursa, amonyak nitrata çevrilirse, nitrata da bitkiler kullanıyor. O koku olmaz.
Daha
O yüzden ekolojik bir sistem kurmaya çalışacağız.
bitki getireceğiz ama daha.
Bunlar ben örnek olarak getirdik birkaç tane. Bunlar dikmeye başladık. Şimdi buraya böyle neydi o? Gerdeme mi?
Geldi mi?
Gerdeme var. Kökleri suyun içinde oluyor böyle çakılın içinde.
Su bitkisi zaten o.
Aynen, yarı sucu böyle.
Yenebilen bir bitki.
Su üstünde. Bir de neydi? Kazaya.
Kazaya.
Kazayla gerdemeyi şu çakıl olacak. Burası böyle biraz sığ olacak. Buraya dikeceğiz, onları yetiştireceğiz. Hatta sel olduğu zaman, çok yağmur suyu falan bir şey olduğu zaman buradan tahliye, bahçeye tahliye olsun diye bu çakılın içinden gidecek bu su. Buraya da o bitkileri ekeceğiz. Büyük saza benzer büyük çiçekler var. Bundan biraz daha uzunu. Onlardan kullanacağız. Onları da işte aralara, belli bölgelere de dikeceğiz gene.
Hem dekoratif hem suyu temizleyecek, filtre edecek.
Aynen. İşte şu filtrenin etrafını biraz bol bilendirmemiz lazım.
Görsel olarak da
Aynen. Bunun da etrafını işte biraz çakılın üstüne kapatırız bir ada gibi.
verandamızın yanında verandaya oturup çay kahve içerken burada şırıl şırıl su sesi, balıkları izleyeceğiz.
Şu ağaçları, kökleri de işte burada biraz kullanacağız. Kuşlar gelebilir böyle, hani banyo yapabilir.
Yani su içmeye aynen.
Çok güzel olur.
O taşın üstünde çok güzel olur.
Şunların içine yine bitki ekeceğiz. Çiçek ekeceğiz. Böyle doğal kütüğün içine toprak, kum, çakıl doldurabiliriz içine. Aynı şekilde o kütüklerde.
Küçük küçük orada bitkiler böyle serpiştirip güzel güzel bir ortam.
Aynen. O sarmaşıkları da şu filtreyi gizlemek için arkasını oraya bir yerlere dikebilirsek, o sarmaşıkları da böyle şelaleye doğru sardırabilirsek hem
Aynen. Topraklı zaten ona hazır. Hemen şöyle bir hafif kanal gibi bir şey açıp koyup biraz da toprak atıverirsek üzerine hazır olur.
ufak aynen. Hem o küçük çakılları makılları tutar sardıkça, büyüdükçe.
Aynen.
Hem de o güzel bir yeşil oluyor. Hani şu kökün etrafına böyle yeşil yeşil sarsa sanki bu kök de canlıymış gibi.
Şu göstereyim bak şu sarmaşıktan.
Ne oldum?
Şundan evde 5 saksı daha var. 5 kiloluk pet şişelerden. Onları getirip böyle havuzun kenarına dikip havuzu daha da güzelleştireceğiz buraları.
Sonradan biraz daha koyabilirim.
Tuğla mı? Tamam, toplayalım.
Yani şu iki taşın arası hani büyük taş büyük taş ara böyle kumsal gibi, hani bir full çakıl olsun. Mesela bak şu görüntü nasıl, mesela bak büyük taşlar büyük taşlar arada ince taşlar. Onlar da şimdi hepsini böyle arsa belirler gibi böyle büyük taşlarını dizersek hani yapmacık oluyor böyle.
Sen kafana göre yap o zaman.
O zaman çakıl dökelim buraya.
İşte çakıl olabilir mesela. İnce ötekileri de buraya dökeriz. Şimdi hep büyük taş koyduk. Bir iki yer böyle kumsal gibi olsun. Koymamız lazım. Şunu kapatmak için büyük bir taş.
Bak arabamız burada, görüyor musun arabamızı?
Bu şeylerin üstüne de ufak taşlara, mavilere doldur o zaman.
Ha buraları bunları koyuyorum ben.
Ben de kendi evimize gidelim.
Ayrı ayrı.
Vekilin olduğu eve gidelim.
Küçükleri ayrı koyun o zaman.
Ne?
Şimdi mesela çakıllar buraya dökülmesin diye.
Açık böyle çukurlatan mı orayı o zaman?
Şuraya da böyle bir taş gibi bir şey. O büyüklerden mesela şurayı kapatacağım.
Doğru. Dedin mi oyna? Şimdi gözlükler
Hı?
Buraya ne dökeceksin şimdi, bu ufakları mı?
Aynen. Ama şunları biraz koyayım böyle.
Harley benim arabam.
Hayır benim. Tamam tamam babanım babanım.
Benim arabam. Benim arabam benim.
Neden ama ben sürüyorum. Bak bugün seni annen getirdi yanıma arabayı.
İşine geldim diyorsun ama anne sensin. Anne araba sensin.
Ayaklarım yanıma.
Biraz daha çakıl getirebilir misin? Bak çamur orası. Çamur ayağına kıymık batar. Bak o tırtıkla iler.
Ha, gözüküyor mu?
Hayır hayır.
Parlas. Oğlum yapma.
Vallahi geliyor. Baba iş yapıyor bak iş. Baba, balıklar gibi gibi yapacakmış orada. Ay ne?
Gitmesin.
Ha, bakalım mı bak. Ama bağırma bak. Bağırmadan konuş, anlaşalım.
Şimdi bak su atınca burası nasıl değişecek?
Tamam bak, ağlamadan söyle. Tamam. Nereden bakmak istersin? Tamam. Şimdi bunu ağlamadan söyledim ki ben seni oraya götüreceğim. Tamam mı? Bekle. Tamam.
Az böyle buralar dolu kalsın istersen.
Olur. Şimdi ben bunlara su atacağım ya.
Anladım.
Şimdi bir anda değişecek bak burası. Şu mavilikler şeyler gözükmesin diye atıyorum.
Yok gene aynı yaparız. Sanki birileri sormuş.
Daha balıkları at.
He?
Gittikçe artacak galiba çakıl.
Ha. Ama daha ayaklarımı bastığım yerler bomboş ya.
Tamam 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 böyle.
Yapmak istiyorum. He? Bunu mesela şuraya da yapmak istiyorum işte.
Yani yaparız.
Şelalenin altındaki taşa benziyor.
Benim telefonu falan götürdüm. Bunu da dök istersen oraya bu.
Ha?
Dök oraya bunu. Ne yaptın sen?
Geziyor.
Heh, masaj yap. Kızım değirme lan ayaklarıma. Değirme, değirme. Ayaklarımı. Heh, çantamları.
Bunu giy dede.
Tamam giyerim ben oğlum.
Bunu giyme dede.
Tamam bunları sen giy. Dedesinin paşası mı bu?
Babana döndüm.
Sen kimin paşasısın? He?
Babaya döndüm.
Kimin paşasısın? Kimin?
Babaya döndüm.
Evet. Kimin paşası?
Dedeye döndüm.
Dedeye döndüm.
Babaya döndüm.
Hmm.
Dedeye döndüm.
Ben oğluma havuz yaptım. Kum havuzu. Ha. Oyna. Hadi yol yap kendine. Bak biz çocukken böyle yapıyorduk bak bak. Bak bizim arabamız buydu öyle, tamam mı? Kendimize böyle yollar yapardık. Tamam mı? Böyle. Böyle. Gördün mü yolları? Ha, sen de yolda sür bakalım hadi. Dedi. Seninki arazi arabası çıkabilir dışarıda. Ha, bak ne güzel değil mi? Getir onu da üstüne. Bol dök, bol bol. Çıkıvermesin kesin. Burayı da çek ya. Burayı da durdur o videoyu. O videoyu durdur.
Anne o çorbayı hangi tencerede yapayım?